Günaydın diyorsun herkese.
Herkese günaydın.
Evet, bugün 2 Nisan 2025 günlerden ne oluyor? Çarşamba. Annem için güzel bir kahvaltı. Sizler de merak ediyorsunuz biliyorum. Evet, bir adet vişne reçeli, bir adet ne anne bu? Kuşburnu. Bu ne?
Bal.
Evet, bu ne?
Zeytin.
Gülsün ablamdan bir zeytin. Bu ne?
Hurma.
Gülsün abi, bu da hurma. Bu peynir.
Peynir.
Bu ne?
Maydanoz.
Maydanoz. Bu?
Ot.
Ot demeyeceksin. Deki sakalı.
Ne bu derler? Dekse değil.
Deki sakalı. Bu ne?
Turşu.
Turşu. Bu ne?
Yumurta.
Yumurta. Bu ne?
Patates.
Patates. Bu ne?
Çocukla domates.
Salatalık diyeceksin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koyacak bir şey bulamadık. Evet, anacığıma afiyet olsun diyorum. Birazdan çayımızı doldurup kahvaltımızı yapıyoruz. Güle güleyin.